Size, sen benim her şeyimsin dedi. Sizi göklere çıkardı, hayatınızda hiç hissetmediğiniz bir sevgiyle sarmalandığınızı zannettiniz. Sonra bir gün o sıcaklık buz gibi bir boşluğa dönüştü. Şimdi aklınızda tek bir soru var: beni gerçekten hiç sevdi mi? Yoksa her şey bir oyun muydu? Bu sorunun cevabı sandığınızdan çok daha derin. Ve bu videoda narsistin sevgi kavramını sadece psikolojinin değil, aynı zamanda ruhumuzun rehberi olan İslami öğretilerin ışığında kalbin ve nefsin sırlarını aralayarak cevaplayacağız. Hazırsanız bu karmaşık ama aydınlatıcı yolculuğa başlayalım. Eğer bu soruyu soruyorsanız bilmelisiniz ki yalnız değilsiniz. Bu, narsistik bir dinamiğin merkezindeki en büyük yanılsamayı anlama çabasıdır. Bu videoda, narsistin sevgi dediği şeyin ne olduğunu, gerçek sevginin İslami ve insani tanımının ne olduğunu ve bu ikisinin neden asla bir araya gelemeyeceğini konuşacağız. Önce, narsistin sevgi maskesi altındaki psikolojik dinamikleri inceleyeceğiz. Sonra, konuyu çok daha derin bir boyuta taşıyarak, Kur'an ve sünnet ışığında kalp, nefs ve kibir kavramlarıyla bu durumu nasıl anlayabileceğimizi göreceğiz. Ardından, bir müminin sevgisinin nasıl olması gerektiğini ve bu deneyimin sizin için neden bir imtihan olabileceğini konuşacağız. Son olarak da bu aldatmacadan ruhsal olarak nasıl şifalanabileceğimize dair adımlara bakacağız. Narsistin sevgi gösterisi genellikle üç perdelik bir oyuna benzer. Bu oyunu anlamak, gerçeği görmenin ilk adımıdır. İlk perde, aşk bombardımanı olarak bilinen idealizasyon evresidir. Bu, masum bir sevgi gösterisi değil, ustaca bir avlanma taktiğidir. Narsist bu aşamada sizi sevmez. Sizdeki potansiyeli, ona sağlayacağınız hayranlığı, onayı ve enerjiyi, yani narsistik besin potansiyelini sever. Sizi dev bir aynaya dönüştürür ve o aynada gördüğü mükemmel yansımaya, yani aslında yine kendisine aşık olur. Sizinle değil, sizin ona sunduğunuz imajla bir ilişki kurar. İkinci perde, değersizleştirmedir. Bu, o dev ayna çatladığında sizin de bir insan olduğunuzu, kusurlarınızın olduğunu ve onun mükemmellik fantezisine uymadığınızı fark ettiğinde başlar. Gerçek sevgi, bir insanı kusurlarıyla, zayıflıklarıyla, olduğu gibi kabul etmektir. Narsistin sahte sevgisi ise ilk kusurda, ilk hatada nefrete ve aşağılamaya döner. Çünkü sizin kusurunuz, onun mükemmelliğine yapılmış bir hakaret, onun kusursuz imajına sürülmüş bir leke gibidir.
Bu noktada haset duygusu devreye girer. Sizin ondan bağımsız bir mutluluğunuzu, bir başarınızı veya bir yeteneğinizi gördüğünde bunu kendi varlığına bir tehdit olarak algılar ve sizi aşağı çekmeye çalışır. Üçüncü ve son perde terk etmedir. Sizden alacağı narsistik besin tükendiğinde, artık onun için bir faydanız kalmadığında, sizi duygusuzca, sanki hiç var olmamışsınız gibi bir kenara atar. Tıpkı işi bitmiş bir nesne gibi. Gerçek sevgi vefa ve süreklilik gerektirirken, narsistin ilgisi tamamen faydaya dayalı ve geçicidir. İşte bu yüzden bu acı verici döngünün adı sevgi değildir. Bunun adı kullanmaktır, kontrol etmektir, kendi boşluğunu başkasıyla doldurma çabasıdır. Sevgi, bir başkasının iyiliğini, mutluluğunu ve huzurunu kendininkinin önüne koyabilmektir. Narsistik sevgi ise sadece ve sadece kendi tatminini, kendi ihtiyaçlarını ve kendi üstünlüğünü hedefler. Şimdi konuyu çok daha derin bir düzleme, ruhumuzun özüne taşıyalım. Psikolojinin empati yoksunluğu dediği şeye İslam nasıl bakar? İslam'da sevginin, merhametin, şefkatin ve imanın merkezi kalptir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şunu iyi bilin ki, insan vücudunda küçücük bir et parçası vardır. Eğer o sağlıklı ise bütün vücut sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. İşte o kalptir. Bir narsistin en temel problemi, işte bu merkezdeki yani kalbindeki problemdir. Başkasının acısını hissedememesi, sevinciyle sevinememesi, yani empati kuramaması, İslami terminolojide kalbin katılaşması veya kalbin mühürlenmesi olarak tarif edilen duruma çok benzer. Kur'an-ı Kerim, Bakara suresinin yedinci ayetinde şöyle buyurur. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de bir perde vardır. Burada çok önemli bir noktayı vurgulamak gerekir. Bu ayeti aktararak kimseyi yargılamak veya kafir ilan etmek gibi bir niyetimiz asla yoktur. Bu bir teşhistir. Bu, merhamet, şefkat, sevgi gibi ulvi duyguların neden yeşeremediği, manevi olarak hasta bir kalbin durumunu anlamak için Rabbimizin bize sunduğu bir çerçevedir. Kalbi katılaşmış bir toprağın sevgi tohumunu yeşertmesi nasıl mümkün değilse, manevi olarak hastalıklı bir kalbin de gerçek sevgiyi vermesi o kadar imkansızdır. Peki bu kalp hastalığının kökeninde ne yatar? Narsisizmin İslami literatürdeki en net karşılığı iki tehlikeli kavramda gizlidir. Kibir ve ucibe, yani kendini beğenmişlik. Kibir sadece bir günah değil, şeytanın en temel özelliğidir. Rabbimiz, şeytanın neden Hazreti Adem'e secde etmeyi reddettiğini Araf suresi on ikinci ayette şöyle anlatır. Şeytan dedi ki, ben ondan daha hayırlıyım. Çünkü beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın.
İşte bu cümle, narsistik zihniyetin özetidir. Ben daha üstünüm. Kibirle dolu bir kalp, bir başkasını gerçekten sevebilir mi? Asla. Çünkü gerçek sevgi, en azından bir eşitlik, hatta çoğu zaman bir tevazu, yani alçak gönüllülük gerektirir. Sevdiğiniz insan için egonuzu bir kenara koyabilmeyi gerektirir. Kibirli insan ise başkalarını sevilmesi gereken varlıklar olarak değil, kendi üstünlüğünü ve mükemmelliğini tasdik edecek araçlar olarak görür. Onlar için insanlar, alkışlayan birer seyirci, hizmet eden birer köle veya parlatılan birer aynadan ibarettir. Hatta narsistlerin sergilediği bazı davranışlar, münafıkların özelliklerini anlatan hadislerdeki tariflerle ürkütücü bir benzerlik gösterir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, münafığın alametlerini sayarken, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet eder, buyurur. Narsistik bir ilişkide yaşanan yalanlar, tutulmayan sözler, verilen güvenin ve sevginin ihanete uğraması, bu davranışsal paralelliği acı bir şekilde gözler önüne serer. Tekrar altını çizelim. Amacımız kimseyi damgalamak değil, bu yıkıcı davranış kalıplarını Kur'an ve sünnetin ışığında doğru bir şekilde teşhis etmektir. Peki, gerçek sevgi nedir? Ve eğer bu yaşadığınız sevgi değilse, neden bu kadar acı verici bir deneyim sizin başınıza geldi? Bir müminin sevgisi, narsistin sahte sevgisinin tam zıddıdır. Müminin sevgisi, Allah için sevmektir. Karşılık beklemez, merhamet doludur, kusurları örter, yapıcıdır, koruyucudur. Bu sevginin kaynağı, insanın kendi nefsi değil, Allah'ın el-Vedud, yani kullarını çok seven ve sevilmeye tek layık olan isminin bir yansımasıdır. Narsistin sevgisi nefis içindir, müminin sevgisi ise Allah içindir. Biri tüketir, diğeri yeşertir. Biri yıkar, diğeri inşa eder. Şimdi gelelim o en zor soruya. Neden ben? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Bu sorunun cevabı manevi bir derinlikte gizlidir. Bu acı verici deneyim, her ne kadar zor olsa da, hikmetle bakıldığında sizin için bir imtihandır. Peki neyin imtihanı? Birincisi, tevhidin imtihanıdır. Yani kalbinizde Allah'tan başka bir varlığa, bir insana, adeta ilahlık mertebesinde bir sevgi, bir beklenti ve bir değer yükleyip yüklemediğinizi fark etme imtihanıdır. Değerinizin tek kaynağını bir insana bağladığınızda, o insan gittiğinde tüm değerinizi de beraberinde götürür. Bu imtihan, size gerçek değerin kaynağını hatırlatır. İkincisi, sınırların imtihanıdır.
Allah'ın size bir emanet olarak verdiği ruhunuzu, bedeninizi ve kalbinizi koruma imtihanıdır. Size saygısızlık edildiğinde, değerleriniz çiğnendiğinde, hayır demeyi öğrenme imtihanıdır. Üçüncüsü, sabır ve tevekkül imtihanıdır. Bu zorluk karşısında isyan etmeden, şikayet etmeden, sabretme ve şifanın, huzurun ve kurtuluşun ancak ve ancak Allah'tan geleceğine tam bir teslimiyetle inanma imtihanıdır. Ve dördüncüsü, kendini tanıma imtihanıdır. Kendi öz değerinizi bir başkasının değişken onayında veya acımasız eleştirilerinde değil, sizi en güzel biçimde ahseni takvim üzere yaratan Rabbinizin katında arama imtihanıdır. Öyleyse bu derin yaradan sonra şifa yolculuğu nasıl başlar? Kırık bir kalp ile ne yapılır? Kırık bir kalp onu en iyi onaracak olana, yaratıcısına sunulur. İlk adım, samimi bir tövbe ve yöneliştir. Bu, istismara uğradığım için tövbe ediyorum demek değildir. Bu, Ya Rabbi, kalbimde senden başka bir varlığa, hak etmediği kadar büyük bir yer verdiğim, değerimin kaynağını senden başka bir yerde aradığım için beni affet duasıdır. Yüzünüzü, beklentilerinizi ve sevginizi tamamen Allah'a çevirmektir. İkinci adım dua silahını kuşanmaktır. Rabbimizin isimleriyle ona sığınmaktır. Ya Cebbar, ey kırıkları onaran, eksikleri tamamlayan, her şeyi düzene koyan, kırık kalbimi onar. Ya Şafi, ey şifa veren, ruhumdaki bu derin yaralara şifa ver. Ya Veli, ey dost ve yardımcı olan, bu zorlu yolculukta benim dostum ve yardımcım ol. Üçüncü adım, sınırları çizmektir. Psikolojinin sıfır temas dediği kural, aslında manevi bir korunmadır. Size zarar veren, kalbinizi karartan, sizi Allah'ı anmaktan alıkoyan her şeyden ve herkesten uzak durmak, İslam'ın da bir gereğidir. Bu kendinize olan saygınızın ve Allah'ın emanetine olan sadakatinizin bir göstergesidir. Dördüncü adım, Kur'an'la terapi yapmaktır. Kalplere sekine, yani huzur ve dinginlik indiren ayetleri okumak, anlamları üzerinde düşünmektir. Kur'an en büyük şifadır ve son olarak değerinizi yeniden keşfetmektir. Unutmayın, sizin değeriniz bir narsistin size verdiği geçici puanlarla veya yaptığı acımasız eleştirilerle ölçülemez. Sizin değeriniz, sizi en güzel surette yaratan, size ruhundan üfleyen ve sizi yeryüzünün halifesi kılan Rabbinizin katında sabittir. Sonuç olarak, narsist gerçekten sevebilir mi sorusunun cevabı hem psikolojik hem de manevi açıdan nettir. Hayır. Narsist tanımı gereği kibir ve nefsine esir olmuş, kalbi manevi hastalıklara düçar olmuş biridir.
Bu nedenle gerçek, fedakar ve merhamet dolu bir sevgiyi deneyimlemesi veya bir başkasına sunması neredeyse imkansızdır. Onun sevgi adını verdiği şey, parlak ama boş bir yanılsamadan ibarettir. Yaşadığınız şey sizin suçunuz değildi. Siz kusurlu veya kırık olduğunuz için bunu yaşamadınız. Siz sevgiye layıksınız ve Allah katında çok değerli bir kulsunuz. Belki de bu acı verici deneyim, sizi ona daha da yaklaştıran, kendi gerçek değerinizi onun katında bulmanızı sağlayan bir vesiledir. Gölgeden çıkın ve sizi yaratan asıl güneşe, Rabbinize dönün. Asıl sevgi, asıl huzur ve asıl değer oradadır. Eğer siz de kendi değerinizi başkalarının onayında değil, yalnızca Yaradan'da bulmaya niyetliyseniz, yorumlara değerim, yalnız Allah katındadır yazın. Bu hem kendinize güçlü bir söz, hem de bu yolda yalnız olmadığınızı gösteren, birbirimize destek olduğumuz bir işaret olsun. Bu videoyu, bu mesajlara ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşmayı ve faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Daha fazla iyileşme ve manevi gelişim üzerine içerik için kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, siz çok değerlisiniz ve harika, dolu dolu bir hayatı sonuna kadar hak ediyorsunuz. Şimdi gidin ve o hayatı, kendi istediğiniz hayatı adım adım inşa etmeye başlayın.